Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ehadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve taavenu alel birri ve takva ve la taavenu alel ismi vel udvan. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem hayrun nas men yenfa'un nas. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Bizleri yoktan var eden, bizlere sayısız nimetler bahşeden, bizleri iman ile müşerref kılan, bizleri bu mübarek Ramazan-ı Şerif ayına ulaştıran Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salat ve selam olsun. Muhterem müminler, aziz kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır hadisi çerçevesinde olacaktır. Kıymetli müminler, aziz kardeşlerim, insanlara faydalı olmak hem insanlık açısından örnek ve faziletli bir davranış, hem de bizleri Allah katında yücelten, bizleri Allah katında değerli kılan örnek bir haslettir. Çevresine faydalı olmayan, kendisini toplumdan soyutlayan, diğer insanlarla beşeri münasebetlerini kesen, insanlarla ilişkisini koparan bir insan, yüce dinimiz İslam'a göre ideal bir insan değildir. Sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. Tebessümüke fî veçhi ehîke leke sadakatun. Mümin kardeşine tebessüm etmen sadakadır. Ve emruke bil ma'rufi ve nehyüke anil münkeri sadakatun. İyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak sadakadır. Ve irşadüke racule fi ardiz zalali leke sadakatun. Yolunu kaybetmiş bir kimseye yol göstermen sadakadır. Ve imadatukel hacera ve şevkete vel azme anit tariki leke sadakatun. Yoldan taş, diken, kemik gibi şeyleri kaldırman sadakadır buyurdular.
Kıymetli kardeşlerim, hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere müminlerin güzel ahlakından, örnek ahlakından örnekler sunuyor. Müslümanın güzel ahlakında herkese müsbet yönde yardımcı olmaya çalışmak ve başkalarının ihtiyacını karşılamak vardır. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Estaizu billah. وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. İyilik ve takvada yardımlaşın, kötülükte ve çirkinlikte yardımlaşmayın buyuruyor. Ayet-i Celile'de Cenab-ı Allah bizlere insanlara faydalı olmayı, insanlara yardım etmeyi emrediyor. Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin de güzel ahlakından bir tanesi de insanlara faydalı olmaktır. Onun yetiştirdiği güzide sahabi efendilerimiz de Peygamber Efendimizin bu güzel ahlakını ahlak edinmişlerdir. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh Efendimiz, Peygamber Efendimizin vefatından sonra Mescid-i Nebevi'de itikafa girmişti. Bir namaz vakti bir arkadaşı mescide gelir. Arkadaşının düşünceli ve renginin solgun olduğunu görünce ona neyi olduğunu sordu. Arkadaşı ona, falanca kişiye borcum var, ödeme günüm yaklaştı, ödemekte zorlanıyorum diye söyledi. Bunun üzerine Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh Efendimiz, ister misin o adamla konuşayım, borcunun süresini uzatalım. Adam sevinçle olur işaretini verince Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh Efendimiz mescitten çıkıp adamla konuşmaya gider. Borçlu Abdullah İbni Abbas'ın radıyallahu anh Efendimizin Mescid-i Nebevi'den çıktığını görünce ona şöyle seslenir. Ey Abdullah İbni Abbas, şu anda itikaftasın, mescittesin, mescitten çıkınca itikafın bozulur, İtikafını tamamladıktan sonra konuşmaya gidebilirsin der. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh Efendimiz ona şöyle cevap verir. Der ki, ben şu kabristanda yatan Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den işittim ve duydum ki, bir mümin kardeşimin ihtiyacını karşılamak üzere adım atmam, mescitte 10 yıl itikafta bulunmamdan daha hayırlıdır cevabını verir. Kıymetli müminler, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir müminin ihtiyacını gidermeyi, ona faydalı olmayı nafile bir ibadetten daha faziletli görmüştür. Bizler de şu mübarek Ramazan-ı Şerif ayında özellikle salgınla mücadele ettiğimiz zamanda mümin kardeşlerimizin ihtiyacını giderme adına adımlar atalım. <clears throat> Borcunu ödeyemeyen kardeşlerimizin borçlarını ödeyelim.
Kirasını ödeyemeyen kardeşlerimizin kirasına yardım edelim. Evlerinin temel ihtiyaçlarını karşılayamayan kardeşlerimizin ihtiyaçlarını giderelim. Özellikle Kızılay'ımızın başlatmış olduğu kan bağışı kampanyasına katılarak mümin kardeşlerimize faydalı olmaya çalışalım. Aziz kardeşlerim, değerli dinleyenler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sahabe-i kiram efendilerimizle beraberken onlara şöyle söyler. Ala kulli müslimin sadakatun. Her müminin sadaka vermesi gerekir. Sahabe-i kiram efendilerimizin içerisinde zengin olmayan sahabiler de vardı. Dediler ki فَقَالُوا يَا نَبِيَّ اللّٰهِ فَمَنْ لَمْ يَجِدْ. Ey Allah'ın elçisi, sadaka vermeye gücü yetmezse ne yaparsın, ne yapar, ne dersiniz buyurmaları üzerine Peygamber Efendimiz şöyle buyururlar. يَعْمَلُ بِيَدَيْهِ فَيَنْفَعُ نَفْسَهُ وَيَتَصَدَّقُ. Çalışır, elinin emeğiyle kazanır, kendisi için faydalı olur ve sadaka verir. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sordular. قَالُوا فَاِنْ لَمْ يَجِدْ. Ey Allah'ın elçisi, bunu da yapmaya güç yetiremezse, Peygamber Efendimiz buyurdular ki يُعِينُ ذَلْ حَاجَةِ الْمَلْهُوفَ. İhtiyaç sahibi darda kalmış mazlum kimselere yardım eder. Yine söylediler, dediler ki قَالُوا فَاِنْ لَمْ يَجِدْ. Ey Allah'ın elçisi, bunu da yapmaya güç yetiremezse ne dersiniz? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem فَلْيَعْمَلْ بِالْمَعْرُوفِ وَلْيُمْسِكْ عَنِ الشَّرِّ فَاِنَّهَا صَدَقَةٌ. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle söyler. Der ki iyiliği emreder, kötülükten ve çirkinlikten uzak durur. Bu da onun için sadaka olur. Kıymetli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu hadis-i şerifte bizlere şunu öğütlüyor ve tavsiye ediyor. Her Müslümanın mutlaka kendi imkanı doğrultusunda mümin kardeşlerine yapacağı birçok iyilikler ve güzellikler vardır. Cenab-ı Mevla bizleri sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurduğu üzere mümin kardeşlerimize faydalı olan salih ve mümin kullarından eylesin. Kıymetli müminler, insanlara faydalı olmak, <clears throat> onların ihtiyacını gidermek, dertlerine derman olmak bizleri Allah katında değerli kılar. Bizleri ebedi saadet yurdu olan cenneti alaya ulaştırır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimizin de bulunduğu sahabi efendilerimize şöyle seslenir. Der: Men asbaha minkumul yevme saimen. Bugün içinizde oruçlu olarak sabahlayan var mı?
Kâle Ebu Bekir'in ene. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz ben ya Resulallah der. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem femen at'ame minkumul yevme miskinen, bugün aç bir kimseyi doyuran var mı dediğinde Kâle Ebu Bekir'in ene, ben ya Resulallah der Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birkaç tane daha hususu dile getirir ve Hazreti Ebu Bekir ben ya Resulallah der. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz'e ve onun şahsında bizlere Peygamberimiz şu güzel müjdeyi veriyor. Mectema'ne fi min illa dehalel cennet. Kimde bu güzel hasletler bulunursa, yani insanlara faydalı olacak güzel işleri yaparsa o mutlaka cennete girecektir buyurdular. Aziz müminler, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine bir başka hadis-i şeriflerinde şöyle buyururlar. Kim aç bir mümini doyurursa Allah ona cennet nimetleriyle doyurur. Kim susuz bir müminin susuzluğunu giderirse kimsenin elinin değmediği rahik-i mahtumdan içirir. Kim de giysisi olmayan bir mümini giydirirse Allah da onu cennet elbiseleriyle giydirir müjdesini vermektedir. Kıymetli müminler, bütün bu güzellikler, bütün bu güzel ve hayırlı işler Cenab-ı Allah'ın rızasına ulaştıran güzel ameller mümin kardeşlerimize faydalı olmaktan geçiyor. Cenab-ı Allah bizleri yaşadığımız müddetçe mümin kardeşlerimize faydalı olmayı nasip eylesin. Allah'a emanet olunuz. Rabbimiz bizleri kendine layık kul, Habibine layık ümmet, Kur'an'a hadim millet eylesin. Günahlarımızın affı için, Allah rızası için El Fatiha.